İman nedir? Sual. İman nedir? Cevap. İman, Muhammed Aleyhisselam'ın Allahü Teala tarafından getirdiği emir ve yasakların tamamına beğenerek inanmak ve inandığını dille söylemek demektir. İman, Amentü'de altı esas olarak bildirilmiştir. Amentü şöyledir. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'sü ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü yani Allah'a, meleklerine, gönderdiği kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, öldükten sonra dirilmeye inanıyorum. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed aleyhisselamın da Allah'ın kulu ve son peygamberi olduğuna şehadet ediyorum. İman, Muhammed aleyhisselamın peygamber olarak bildirdiği dini, akla, tecrübeye ve felsefeye uygun olup olmadığına bakmadan tasdik etmek yani kabul edip, beğenip inanmaktır. Akla uygun olduğu için tasdik etmek, aklı tasdik etmek olur. Resulü tasdik etmek olmaz. Yahut, Resulü ve aklı birlikte tasdik etmek olur ki, o zaman peygambere itimat tam olmaz. Tam olmayınca iman olmaz. Allahü Teala, onlar gayba, görmedikleri halde Resulümün bildirdiği her şeye iman ederler buyuruyor. Resulü de dini, dinin emir ve yasaklarını aklıyla ölçenden daha zararlısı yoktur buyurdu. Nazara, yani göz değmesine inanmayan bir kimse, bugün fen gözle görülemeyen şuaların iş yaptığını açıklıyor. Mesela bir kumandayla televizyonu, radyoyu veya arabamızı açıp kapatabiliyoruz. Bunun için gözlerden çıkan şuanın zarar verebileceğine artık inanıyorum dese, bunun kıymeti olmaz.'' Çünkü bu insan dine değil, kumandadan çıkan şuaya inanıyor. Yahut şua ile birlikte peygambere inanıyor. Yani fen kabul ettiği için, şuaların etkisini gözüyle gördüğü için inanıyor ki, bu iman olmaz. Dinde bildirilen her şeyi fen ispat edemese de, fayda veya zararını gözüyle görmese de, yine inanmak lazımdır. Hakiki iman, gayba inanmaktır yani görmeden inanmaktır. Gördükten sonra artık o iman olmaz. Gördüğünü itiraf etmek olur. Bekara suresinin üçüncü ayetinde, gayba inanmak, görmeden inanmak övülüyor. İmanın altı şartı da gayba inanmayı gerektirmektedir. Çünkü hiçbirisini görmüş değiliz. Peygamber Efendimiz, aşağıda bildirilen imanla ilgili ayetleri açıklayarak, imanı şöyle tarif etti. İman, Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, yani kıyamete, cennete, cehenneme, hesaba, mizana, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, ölüme, öldükten sonra dirilmeye inanmaktır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim, onun kulu ve resulü olduğuma şehadet etmektir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Asıl iyilik, Allah'a, ahirete, meleklere, kitaplara, nebilere inanmaktır. Bekara Suresi 177. Ayeti Onlar gayba, Allah'a, meleklere, kıyamete, cennete, cehenneme görmedikleri halde inanırlar. Bekara Suresi 3. Ayeti Onlar sana indirilene, senden önceki kitaplara ve ahirete iman ederler. Bekara suresi 4. ayeti. Bu üç ayette Allah'a, ahirete, meleklere, kitaplara, peygamberlere ve gayba inanmak bildiriliyor. Allah onların işlediklerini ve işleyeceklerini bilir. Bekara suresi 255. ayeti. Ölümü Allah'ın iznine bağlı olmayan hiç kimse yoktur. Ali İmran suresi 145. ayeti ölüm zamanını takdir eden ancak Allah'tır. Enam suresi 2. ayeti. Bu üç ayet, takdirin Allah tarafından olduğunu bildirmekte, kadere iman etmeyi göstermektedir. Kendilerine bir iyilik dokununca, bu Allah'tan derler. Başlarına bir kötülük gelince de, bu senin yüzünden derler. Küllün min indillah. Hepsi Allah'tandır de bunlara ne oluyor ki bir türlü laf anlamıyorlar? Nisa suresi 78. ayeti Bu ayet hayır ve şerrin Allah'tan olduğunu bildirmektedir. Muhammed aleyhisselam Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Ahzab suresi 40. ayeti Bu ayette Resulullah'ın peygamber olduğunu bildirmektedir. Not Diğer maddelerde Amin'tünün bu altı esası hakkında Geniş bilgi verilmiştir. Sonsuz felaketten kurtulmak için, imanı olmayan kimsenin sonsuz olarak cehennem ateşinde yanacağını Peygamber Efendimiz haber verdi. Bu haber elbette doğrudur. Buna inanmak, Allahü Teala'nın var olduğuna, bir olduğuna inanmak gibi lazımdır. Sonsuz olarak ateşte yanmak ne demektir? Herhangi bir insan, sonsuz olarak ateşte yanmak felaketini düşünürse, Korkudan aklını kaçırması lazım gelir. Bu korkunç felaketten kurtulmak çaresini arar. Bunun çaresi ise çok kolaydır. Allahü Teala'nın var ve bir olduğuna ve Muhammed Aleyhisselam'ın onun son peygamberi olduğuna ve onun haber verdiği şeylerin hepsinin doğru olduğuna inanmak ve beğenmek insanı bu sonsuz felaketten kurtarmaktadır. Bir kimse "Ben bu sonsuz yanmaya inanmıyorum." Bunun için böyle bir felaketten korkmuyorum. Bu felaketten kurtulmak çaresini aramıyorum derse buna inanmamak için elinde senedin, vesikan var mı? Hangi ilim, hangi fen inanmana engel oluyor denirse ne cevap verecektir? Elbette hiçbir vesika gösteremeyecektir. Senedi, vesikası olmayan söze ilim, fen denir mi? Buna zan ve ihtimal denir. Milyonda milyarda bir ihtimali olsa da, sonsuz olarak ateşte yanmak, korkunç felaketinden sakınmak lazım olmaz mı? Az bir aklı olan kimse bile, böyle felaketten sakınmaz mı? Sonsuz ateşte yanmak ihtimalinden kurtulmak çaresini aramaz mı? Görülüyor ki, her akıl sahibinin iman etmesi lazımdır. İman etmek için vergi vermek, mal ödemek, yük taşımak, Zevkli tatlı şeylerden kaçınmak gibi sıkıntılara katlanmak lazım değildir. Yalnız kalple, ihlasla, samimi olarak inanmak yeterlidir. Bu inancını inanmayanlara bildirmek de şart değildir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki: Sonsuz ateşte yanmaya inanmayanın buna çok az da bir ihtimal vermesi, zannetmesi akıl icabıdır sonsuz olarak ateşte yanmak ihtimali karşısında bunun yegane ve kesin çaresi olan iman nimetinden kaçınmak ahmaklık hem de çok büyük şaşkınlık olmaz mı? Tevhidin aslı. Sual: Tevhidin aslı nedir? Cevap: İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri buyuruyor ki: Tevhidin aslı âmentüye inanmaktır. Allahü Teala insanları kafir veya mümin olarak değil bu ikisinden hali olarak yaratmış sonra onlara emirlerini ve yasaklarını bildirmiştir. Kafir olan kendi arzusuyla hakkı inkar ederek küfre girmiştir. Mümin de kendi arzusuyla tasdik ederek iman sahibi olmuştur. İman inanmak demektir. İnanmakta azlık çokluk olmaz. Fıkı Ekber İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyurdu ki, iman kalbin tasdiki, kabul etmesi, inanması demektir. İnanmanın azı çoğu olmaz. Azalan ve çoğalan inanışa iman değil, zan ve vehim denir. Mümin, büyük günah işlese de imanı gitmez, kafir olmaz. Günahı çok olan bir mümin, tövbe etmeden ölmüşse, Allahü Teala dilerse, günahlarının hepsini affeder. Giderse günahları kadar azab eder fakat sonunda yine cennete koyar. Ahirette kurtulmayacak olan yalnız kafirlerdir. Zerre kadar imanı olan kurtuluşa kavuşur. Mektubat. Abdülgani nablusi Hazretleri buyuruyor ki İman Muhammed Aleyhisselam'ın Allahü Teala tarafından getirdiği emir ve yasakların hepsine kalbin inanması, ve inandığını dille söylemesi demektir. Hadika. Müslümanlığın temeli Allahü Teala'nın birliğine ve Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği belli olan emirlerin ve yasakların hepsini Allah tarafından getirmiş olduğuna inanmak, tamamını beğenmektir. Yani emirleri yapmak ve yasak edilenleri yapmamak imanın şartı değilse de yapmak ve yapmamak gerektiğine inanmak imanın şartıdır. Böyle imanı olmayana, yani Müslüman olmayana kafir denir. Kafirler ne kadar iyi iş ve faydalı buluşlar yapsa da ahirette azaptan kurtulamaz. İman mahluktur. Sual, iman mahluk mudur? Yani sonradan mı yaratılmıştır? Cevap, İslam alimleri buyuruyor ki, iman Allahü Teala'nın hidayeti olması bakımından mahluk değildir. Fakat kulun tasdik ve ikrar etmesi bakımından mahluktur. İş sahibi, işi yaratan değil, bu işi yapandır. İnsan mahluk olduğu gibi, insanın küfrü de, imanı da mahluktur. İmanı kurtarmak Sual Emirlerin onda birini yapan kurtulur hadisindeki murat, on farzdan birini yapan kurtulur demek midir? Cevap Murat, imanı kurtarmaktır. İmanını kurtaran kurtulmuş olur. İmanda şüphe. Sual. İmanının devam edeceğinden şüphe etmek küfür olur deniyor. Şüphe etmemek nasıl olur? Cevap. Ölünceye kadar imanım gitmeyecek diye karar vermektir. Bunda şüphe edilmez. İmansız ölebilirim diye korkmak şüphe değildir, iman alametidir. Şüphe ve korku. Sual. Şimdi imanım var mı veya imanım devam edecek mi diye şüphe etmekle, son nefeste imansız gitmekten korkmak farklı mıdır? Cevap, evet farklıdır. İmanı olduğundan veya ileride imanının devam edeceğinden şüphe etmek caiz değildir, küfür olur. Mümin, imanı hakkında hiç şüphe etmemeli, ölünceye kadar imanlıyım diye karar vermelidir. Son nefes içinse, korku ve ümit arasında olmalıdır. Son nefeste imansız gitmekten korkmak şüphe değil iman alametidir. Allah'a imanın şartı sual, Seadet-i ebediyede Müslümanları sevmek, kafirleri sevmemek imanın şartıdır deniyor. İmanın altı şartı arasında böyle bir şart var mı? Cevap: İmanın şartlarından ilki Allah'a imandır. İman etmek için sadece Allah var demek yetmez. Allah'ı sevmek de şarttır. Bu sevginin şartı da Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Yani Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek ve kafirleri de kafir oldukları için sevmemektir. Demek ki imanın altı şartının içinde Allah'ı sevmek, O'nun sevdiklerini sevmek, O'nun düşmanlarını sevmemek de vardır. Bir ayeti kerime meali, Allah'a ve kıyamet gününe iman edenler, babaları, kardeşleri ve akrabası da olsa, Allah'ın ve Resulünün düşmanlarını sevmez. Mücadele Suresi 22. Ayeti Cenab-ı Hak, İsa aleyhisselama buyurdu ki, Yer ve göklerdeki bütün mahlukatın ibadetlerini yapsan, dostlarımı sevmedikçe ve düşmanlarıma düşmanlık etmedikçe hiç faydası olmaz. Birkaç hadisi şerif meali de şöyledir. İmanın esası ve en kuvvetli alameti hubbu fillah, buğdu fillah. Yani Allah için sevgi, Allah için buzdur. Allah'ın düşmanlarını düşman bilmeyen, hakiki iman etmiş olmaz. Müminleri Allah için seven ve kafirleri düşman bilen Allah'ın sevgisine kavuşur. Din, Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Üç şey, imanın lezzetini artırır. Bir, Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek. 2. Kendisini sevmeyen Müslümanı Allah rızası için sevmek. 3. Kafirleri sevmemektir.